Bunu hemen belirtelim. Tebrik ediyoruz hem Fenerbahçe Kulübü'nü. Hazırlıklar tamamlandı. Karşılaşma başlıyor. Başarılar diliyoruz milli takımımıza. Çok iyi müdahale Hakan'dan. Hakan Çalhanoğlu. Hakan'a yapılan faul. Tehlikeli geliyorlar. Top dışarı gitti. Bir orta ceza alanımıza dikkatli olalım. Tak. Geriye bırakılan top ve ağlarımıza gidiyor. Kendiler. Daler Kuzyayev. Tehlikeli gelişen Rusya. Deplasmanda Macaristan sıfır yenik durumdayız. Rusya karşısı. Hakan'a ceza alanına Merih kafayla çevirdi topu. İstediği kafa vuruşunu yapamadı. Ozan. Merih Demiral top istedi. Kafayı da vurdu. Bu da ters açı. Cengiz sokuluyor. Cengiz vurdu Guilherme'de. Zeki ceza alanında. Zeki sert bir vuruş. Atak böyle gelişti. Zeki Çelik. Zeki kaleyi düşündü ama doğru döndü ama isabetli bir vuruş. Pas ol geliyor Rusya. Çerişev ceza alanına pas. Cenk hamle yapıyor ve faul. Kart çıkacak ve kırmızı kart. Müdahale omuzundan çekiyor. on kişi kalıyor Rusya, işte pozisyon. Bakın Cenk Caner. Sert orta, kafa, top ağlarda. Kafayı vurdu ve top ağlara. Top ağlara böyle gitti. Tak Caner. Mükemmel orta. Ortaya Ozan, Hakan, Cengiz. Yerde ve faul. Cengiz Ünder. Cengiz top dışarı gitti az farkla. Sert vurdu. Biraz aşağıdan gitse. İkinci orta ceza alanına Cenk kafayı vurdu, dışarı gitti. Caner'den güzel orta. Cenk yükseldi pası. Cengiz şut şansı. Cengiz! iki bir üstün duruma geçiyoruz. Kaan Ayhan soğukkanlı pas. Cengiz baktı, vurdu. Son anda kayıyor, dokunuyor. Cev şut şansı arıyorlar. Kapattık o bölgeyi. Zabolotny ceza alanında Futbol Federasyonu'nun ve sahaya, oyuna dönüyoruz. Diyorlar Ozdayev, dikkatli olmamız lazım ve Mert Günok. Özellikle Cenk aldı. Cenk vurdu, kalecide kaldı top. Bıraktı. Ozan ceza alanında. Ozan penaltı. Ve penaltı vuruşu kullanacak milli. Cenk geliyor. Vurdu ve üçüncü golümüzü kaydetti. Golü farkı ikiye çıkarıyor milli takım.
İle paylaşıyor. Alanında Kuzyaev ve top ağlarımıza gidiyor. Kanattan Karavayev'le Karavayev'imiz yok zaten o konuda. Cenk geriye bıraktı. Hakan dışarı gitti top. Top aldı. Deniz, Hakan geliyor yanına. Deniz, Deniz vurdu. Çok az farklı dışarı gidiyor top. Kenan topu aldı. Kenan ceza alanına sokuluyor. Hakan Çalhanoğlu yetmiş dördüncü dakika. Karavayev. Çok sert bir vuruş. Müthiş kurtardı. Cenk gol pozisyonu. Cenk vurdu, dışarı gitti top. Daniil Fomin ve onunla beraber üçüncü dakika Caner'in ortası uzak köşe. Merih yükseltti topu. Caner müdahale edemedi. Karavayev, Merih Demiral.